Merhabalar, Profesör Doktor Celalettin Yavuz. Sizlerle yeni bir Yavuz Hoca ile Dünya Gündeminde Türkiye programında karşı karşıyayız. Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle işleyeceğim konu yahut da sizlere açıklamaya çalışacağım konu Mavi Vatan kavramı üzerine. Mavi Vatan dedik. Neredendir? Biliyorsunuz son yıllarda birkaç amiral, emekli amiral Mavi Vatan kavramını sık sık söylemleriyle, yazılarıyla, konuşmalarıyla e, ülkemizde e, yaymaya çalıştı. Ve bunun sonucunda özellikle geçen yıl mevcut iktidar, AK Parti iktidarı da Mavi Vatan, Mavi Vatan konusunu sahiplendi ve bu sahiplenmeyle birlikte ülkemizde insanların büyük bir çoğunluğu, milletimizin büyük bir çoğunluğunda artık demek ki karasuların ötesinde Türkiye'nin hak ve menfaatleri varmış demeye başladılar. Şimdi size bu konuyu açıklamadan önce bu kişilerin e, birkaçının bildiklerimin ismini söylemeye çalışacağım. Bunlar aslında balyoz gibi FETÖ'cülerin, e, hain darbe, hain darbecilerin diyeyim daha doğrusu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden elimine etmeye çalıştıkları, hatta ayıkladıkları, onların yüzünden silahlı kuvvetlerinden uzaklaşan birkaç emekli amiral ve subayın gündeme getirdiği bir konudur. Bunlar mesela Cem Gürdeniz'dir, Deniz Kutluk'tur, bu Kadir Sağdış'tır, Mustafa Ültanır'dır. Bu gibi emekli amiraller özellikle Mavi Vatan kavramının üzerinde yoğunlaşmış durumdadırlar. Ben Mavi Vatan, Mavi Vatan kavramının e, neler yaptığını size açıklayacağım ama ondan önce bu Mavi Vatan kavramını destekleyen biri olaraktan yazmış olduğum bir kitabı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilmiyorum şu anda seçiliyor mu? Gördüğünüz gibi antlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık ve kayalıkların hukuki statüleri de dahil Menteşe Adaları, yani on iki adanın tarihi adlı iki bin dört tarihli Deniz Kuvvetleri tarafından, hatta Deniz Harp, Harp Okulu'nda basılmış olan bir kitabım var. iki bin üç tarihliymiş, özür dilerim. O zaman da doçentmişiz. Şimdi, e, konuyu bilenlerden birisi olduğum için özellikle bu konu üzerine eğildim. Zira az önce ismini zikrettiğim bu çok değerli denizci büyüklerimiz, arkadaşlarımız, amirallerimiz e, bana göre çok önemli bir görevi icra ettiler. Niye diyecek olursanız, ben Deniz Harp Akademisi'ni bin dokuz yüz seksen üçte bitirdim. seksen birde kazandım ve seksen üçte bitirdim. Deniz Harp Akademisi'ne girdiğim andan itibaren özellikle bizlerin sıkıntı çektiği bir konu vardı. O da neydi? Üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye'de ne yazık ki milletimiz deniz alaka ve menfaatleri nedir bilmiyor diyorlardı. Yani deniz alaka ve menfaatleri nedir? Sadece gidip işte deniz kenarında oturup denize girmek, çay içmek midir? Boğaz'a gidip çay içip onunla beraber simit yemek midir? Veya bazılarının yaptığı gibi rakı, roka, kalamar mı yapmak demektir? Veya bazılarının bakıp orada fotoğraf çekmek ya da resim çekmek midir? Ya da yazın plaja gitmek midir? Acaba bunların ötesinde bir şey yok mudur dersek aklınıza işte hocam balıkçılık geliyor dersiniz. Doğrudur. Peki balıkçılığın dışında amatör balıkçılık var. Tamam, attınız. Bir de profesyonel olarak bunu yapanlar var. Nerede? Sahile yakın yerlerde. Sayın izleyiciler, asıl profesyonel balıkçılık okyanuslarda yapılmaktadır. Yani açık denizlerde, okyanuslarda yapılmaktadır. Asıl olan budur. Neyse ki son yıllarda bu konuda epey mesafe kat ettik. E, biliyorsunuz Türkiye'nin sahillerinde birçok yerlerde sahilleri kirletiyor desek de balık çiftlikleri vardır. Ama bunlar da deniz alaka ve menfaatlerin içerisindedir. Mesela orkinos çiftlikleri vardır. Orkinos yavruları açık denizlerden toplanır. Ve Türkiye'deki orkinosların büyük bir kısmı Japonya'ya ihraç edilmekte, önemli girdiler sağlamaktadır. Hocam balık dediniz, başka bir şey yok mu diyeceksiniz. Var, olmaz olur mu? Tabii ki var. Ulaştırma, deniz ulaştırması mesela. Mesela Marmara Denizi'ni düşün. Marmara Denizi'ndeki en ucuz ulaştırma deniz ulaştırmasıdır. Ben bunu birkaç kez sadece adalar İstanbul arasında değil, zaten orada helikopter dışında başka ulaşım olamaz denizin dışında, vapur dışında. E, ama e, İstanbul'dan Bandırma'ya birkaç kez gittim. Sonra İstanbul'dan e, Bursa'ya geçmek için gene Mudanya vesaire oralara gidip geldiğim olmuştu. Bunları çok kullandık. Özellikle iç denizler çok daha fazla kullanılabilir. Veya Mersin Taşucu arasından e, Kıbrıs'a gidip geldik. İç deniz değil ama gene en verişli, en elverişli ulaşım yollarındandır. Dolayısıyla deniz yolları ya da deniz aynı zamanda ulaştırma için de çok önemlidir. Sadece bu mu? Hayır. Dünyada, bütün dünyayı düşündüğümüz zaman e, mevcut ürünlerin yahut da malların taşınmasında deniz taşımacılığı yüzde doksanın üzerinde bir e, orana sahiptir. Eskiden belki bu daha çok daha fazlaydı ancak boru hatlarının yaygınlaşmasıyla birlikte, yani petrolün boru hatlarıyla e, dağıtımı veyahut da taşınmasıyla birlikte biraz daha azalmış oldu. Ama giderek büyümektedir. Bu kapasiteyi de unutmamamız lazımdır. Peki başka neler vardır? İşte hep görüyorsunuz Mavi Vatan vesaire dedik. Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanları diyoruz. Neden Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanları ile ilgili olarak bu kadar uğraştık? Çünkü, çünkü orada Denizin altında petrol ya da doğalgaz kaynakları var. Bunlardan yararlanabilmek için. Demek ki denizin altında bunlar da var. Belki ondan önce şunu söyleyebilirsiniz. Hocam işte şey var, sünger avcılığı var vesaire, doğru. Batıklar var. Bunlar batıklardan deniz turizmi olarak faydalanılabilir filan diyebilirsiniz. Doğrudur, onlar da vardır. Ama en büyük nimetlerden bir tanesi de özellikle Mavi Vatan kavramının çıkış, çıkmasına da zemin hazırlayan Doğu Akdeniz deniz yetki alanları ile ilgili olarak oradaki ya da münhasır ekonomik bölgenin deniz tabanındaki petrol ve doğalgazla ilgili olanıdır. Şimdi burada az önce söylemiş olduğum amirallerin Mavi Vatan kavramına itirazlar da oldu. Hem de denizciler içerisinden de oldu. Anlamakta güçlük çekiyorum. Yani bir kutuplaşma var. Bu kutuplaşmayı hakikaten anlayamıyorum. Yani söz konusu vatansa gerisi teferruattır demek lazım. Çünkü bu Mavi Vatan kavramıyla birlikte biz şunu gördük. Türk milletinin büyük bir kısmı artık karasuların ötesinde, denizlerin ötesinde, aa Türkiye'nin deniz alaka ve menfaatleri de varmış. Türkiye'nin bak bu kadar uzun, uzak, kilometrelerce uzak yerde bile deniz tabanından petrol ya da doğalgaz çıkartabilecekmiş. Burada da Türkiye'nin çıkarları, milli çıkarları varmış diyerekten bunu öğrendiler. Bu çok çok önemli bir gelişmedir. Dolayısıyla bunu hangi siyasi iktidar çıkarırsa çıkarsın, bunu siyaset üstü görmek lazımdır. Bu bir devlet e, politikası, bir devlet meselesidir. Burada siyasete alet edilmemelidir. Veyahut da bunu efendim şu iktidar bu işi üstlendi diyerekten bunun karşısında asla ve asla durulmamalıdır. Bu bir memleket meselesidir. Türkiye'nin hem bugünüdür hem yarınıdır. O şekilde görmekte yarar vardır diye düşünüyorum. Ee, bu vesileyle aklıma gene bir şey geldi. bin dokuz yüz seksen bir seksen üç arasında ben Deniz Harp Akademisi'ndeydim. O zaman çok değerli bir hocamız, öğretim üyemiz vardı. E, emekli Deniz Kurmay Albay Mert Bayat. Allah gani gani rahmet eylesin. E, bana strateji ve jeopolitik derslerini öğreten bu hocaydı. Eğer bugün karşınızda bir dünya gündeminde Türkiye programıyla çıkıyorsam, bu konuda beni büyük ölçüde aydınlatan veya istese de istemese de yönlendirmiş olan rahmetli Mert Bayat Hoca'dır. Mert Hoca'nın söylediği bir şey vardı. Derdi ki, deniz alaka ve menfaatleri olaraktan, dünyada hiç kimsenin, hiç kimseye ait olmayan veya tüm dünya insanlarına ait olan deniz alaka ve menfaatleri vardır derdi. Nerede bunlar? Okyanuslarda. Yani hakikaten okyanusların ortalarına bakın, çeşitli yerler vardır. Bunlar hiç kimseye ait değildir.
Ancak derdi, buranın sizin olmasını istiyorsanız gidip burayı kullanmanız lazım derdi. Yani deniz adeta elinizdeki bir tarla gibi, bir bahçe gibidir. Kullanırsanız çift sürer gibi burayı da elinizle, emeğinizle işlerseniz o size verim verecektir. Eğer giderseniz okyanuslarda bunu ulaştırma olarak gidersiniz veyahut da gidersiniz balıkçılık yaparsınız veya Türkiye son zamanlarda yapmaya başladı. Güney Antarktika'da yaptığı gibi, araştırmalar yaptığı gibi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dolayısıyla e, Mert Hoca'nın söyledikleri bugün de geçerlidir. Ben Sayın Hocam'ın, rahmetli hocamın bu sözlerinin üzerine bir şey daha ekledim. Bu söyledikleri yere gidebilmek için gemi gereklidir. Gemi sadece akışkan, yani sıvı üzerinde veya içinde yüzen değil, aynı zamanda dünyalar arası veyahut da büyük çapta uzayda çalışma yapılacak veya uzaya gönderilecek araçlara da gemi diyoruz, uzay gemisi diyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla nasıl ki Mavi Vatan varsa önümüzde bu uzay gemileriyle gideceğimiz, gelecek nesillerimiz için gerekli olduğuna inandığım bir uzay vatan da vardır. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik, istedim. İnşallah uzay vatana da kök salacak şekilde gelecek nesillerimiz yetişecekler. Bu konudaki teknolojiye, bilime sahip çıkacaklardır. Evet, sizlerle yeni bir konuyu daha bugün konuşmuş olduk. Beni sabırla dinlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki Dünya Gündeminde Türkiye programında yeni bir konuyla tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. İyi günler efendim.